Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün Raid'e gideceğiz. <laughs> Yani bakarsanız Raid ile ilgili her şeyim de var. Tamam. Bu arada ben bir şeye bakmak için oyundan çıktım. Hemen 2 dakika geleyim diye beni oyundan attı. <laughs> Şimdi burada bizim ne cana ne de bir şeye ihtiyacımız olacak ama açlık ve susuzluk oraya gidince devam ediyor. Şöyle ayır diyeceğim, bir tane yeterli olur. Ama yemek konusunda dikkatli olmalıyım. Çünkü öyle yemek bir tane alıp hemen doymuyorsun. İki tane şunlardan alacağım. Bunlar bayağı doyuruyor zaten. Yani ölmeyeceğimizden emin olmalıyız. Bakalım. Hatta şunları yiyelim. Şunu da içelim. Ondan sonra bir daha şey yapalım. Seni de atacağım. Hayır hayır, siz değil, siz değil, siz değil. Siz durun. Siz bana gereklisiniz. Şimdi bir tane su alacağız yine. Acıkırız çünkü bu adam da acıkıyor. Her normal insan gibi. O yüzden o bizim konserveler de gitti. Bu kötü oldu. Bu baya kötü oldu. Neyse, onun evinin etrafında beriler vardır. Yani akşama kadar orada durmayacağımız için bence yani berilerle falan idare ederiz. Eğer zombi geliyorsa bu arada GG. Player 4672'nin evine gideceğim. Büyük ihtimal. Overshock'tan hafif korktum. Hadi gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar bunların yanına bir daha gidemiyorsunuz. Yani böyle ne bileyim gidiliyor diye hatırlıyorum. Aynen, bir eşyalarınızı yeni geri koyup gelebiliyorsunuzdur herhalde. Şimdi hani garanti demeyeyim de herhalde öyle oluyordur. İnşallah. Şimdi olmuyorsa kötü olabilir. Veya zombiler geliyorsa ultra kötü olabilir. Şimdi. Evet, gördüğünüz gibi evin neredeyse her yeri şey, ne onun adı? Şey böyle ahşapla ve başka şeylerle kaplı. İlk önce şu motorun yanına gidelim. Ateşli ateşli bir motor. Biliyorum. Çünkü buraya önceden gelmiştim. Bagajından bir tane bunu veriyor. Koy. Yani çok da umurumda değil açıkçası. Onun için adama <laughs> verdim. Şurayı açalım.
Burada öyle zombilerin gürültüye gelmesi falan filan öyle bir şey yok. Fake olmasın. O değilmiş. Güzel güzel güzel. Hatta şunu da alalım da bizim işimize yarasın. Güzel oldu, bir zırhımız oldu. Zaten 2 milyon tane baltamız var. Bunlar biraz bana fake yerler gibi geliyor. Hani bizi sinir etmek için. Tam buradan güzel bir şey çıkıyordu diye hatırlıyorum. Bu adamın kutularından hep bir şey çıkıyor bu arada. Aynen dediğim gibi çıktı da. Hani öyle boş kutu yok. Ondan eminim. Şunları yedik. Şuraya gideceğim de sonra. Burası ahşap yer. Ahşap alanda bence bir şeyler var. O yüzden ahşap alanına da gideceğim. Ancak baltamız çok az var. Yani heh. O güzel. Ben bir tane meşale isterim. Yani şahsen ben meşaleleri seviyorum. Şimdi şöyle biraz daha balta yapalım. Ne olur ne olmaz. Daha açılacak yerler çok. Buraları açmak için bir tane daha balta gerekiyor. Ama ben yine de riske atmayacağım. Şuradan da gidiliyor olabilir. Bu alıştırma olduğu için kesinlikle ve kesinlikle şey yok, ne onun adı. HC4 balta. Hadi yet, lütfen yet. Hadi. Yes yes. Zaten asıl yerde burası herhalde. C4'ümüzü de kullanmış olduk. Maalesef ahşap baltayı da kullanabilirdik onun yerine ama ben C4 kullandım. Oo, güzel bir boru severim. Bantı alalım. Ne olur ne olmaz. Bunlar gerekli çiviler falan. Unutmayalım. Yani işe yarıyor abi. O kadar diyeyim ben size. Çok baltam var. Oo, çok güzel. Çok güzel. Şu zırhı şuraya alacağım. Özel harekatçı başlığı şu anlık çok da işimize yaramaz. Evet, güzel güzel. Buradan bayağı şey çıktı bu arada. İlk raidimiz. Oo, Glock 17. Çok güzel. Allah, hiç fena gitmiyoruz. Şimdi buradan ne şu an işimize yaramaz? Sen kardeşim.
Hadi görüşürüz. Şimdi buradan boksit var. Adı biraz kötü olsa da onu almalıyız. Ondan sonra şu var. Bunu da alalım. Yaylar önemli. Bunlar da önemli. Yani açıkçası benim için buradaki çoğu şey önemli ama ya odunumuz var ama yani maalesef odun, seni atmak zorundayım. Hadi gidelim. Şurası varmış. Yürümeye üşenmesem şey yapardım. Ama üşenmiyorum. Gideceğim. Aa, bu odaların içinde acaba kutu var mı? Neyse, bunlar şu an bizim umurumuzda olmamalı. Şu açalım. Tamam. Hasar almadan geçmek önemli. Hop. Aa, kalmadı mı? Yaparız. Ha, bunlardan kalmamış, evet. Şuraya falan koymuştuk. Şuradan hemen geçip küçük baltalarımızı da alalım. Bu arada bunlar can götürüyor. Onlara da dikkat edin. Şuraya da bakalım. Bir tane C4 kullandık. Bence C4'ün hakkını verdi yani. Ama bir motordur. Motor parçası falan filan vermedi ya, ona üzüldüm ben. Hani ayıp etti yani. Bu arada iyi ki de başka C4 falan almadım. Sonra yanlışlıkla şey yapabilirdim. Envanter dolu mu? Şöyle onun bir taktiği var. Şuraya box city koyup bunu yaparsanız envanter dolu demiyor. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi bu box city almaya geri döneceğim tabii ki de. Şimdi şuraya gidebiliriz. Bu arada artık başka balta yapamayacağız. O yüzden yaparız aslında ya, envanterden bir şeyler alırsak falan. Oo, şurada bir baba kasa var. Onu açalım. Bence bunda adam akıllı şeyler vardır. Ve çok güzel kürek geldi. Şu an var ya, her şeyi bırakıp küreği alırdım gerçekten. O kadar gerekli benim için. Yani kürek şu an mükemmel oldu yani. Abi çok sevindim. Çok güzel. Şu an bir kürek gerçekten işimizin ihtiyacımızı karşılayacak bir şeydi. Neyse, ben buradaki bütün kutuları açayım. Ondan sonra envanter düzenidir, bir şeydir yaparız. Alet bozuk dedi gördüğünüz gibi zaten. Son bir tane daha açarız. En fazla o da. Hadi abi, bir tane daha. Yes. Yes. Oo, çok güzel. Yemek de geldi. Hiç yemeğimiz yoktu.
Bayağı iyi. Yani Raid'e gelmenin sonucu. Meyvesini alıyorsun. Şimdi yani bir full kriket sopası da iş görmez diyemem. Yalan olur dersem. Şimdi Glock 17 yarım da olsa vurabiliyor. Yani bayağı iyi vurabiliyor. Ya şu anlık sana hiç ihtiyacım yok alüminyum kablo, biliyor musun ya? Ya silah stoğum da çok az. O yüzden silah da almak istiyorum. O yüzden çivi sanından vazgeçmek zorunda kalacağım ya. Silah stoğu önemli. Ha bir dakika, şunları alıp craft yapabilir miyiz? Sargı bez. Envanterim dolu. Şunu da koy. Sargı bezini alıp kendimizi daha güçlendirebiliriz. Güzel. Şunu çıkar. Buraya koy. Şunu al. Ve bence bu daha değerli çünkü nadir bulunuyor. Nadir bulunan şeyler de değerlidir. Mantıken. Adam bayağı bu arada şey yapmış ha. Akü makü tamam. Bunları bize versen var ya. Çok güzel olur aslında. Şimdi buradaki her şeyi kırabiliyoruz artık herhalde. Onun için gitsem daha iyi. Ama şuralarda kutu var mı? Benim için en önemli olan şey buralar. Hani açmak da istiyorum. Kutu yoksa çok da üzüleceğim ha. Şey yani onun için de riske girmek istemiyorum. Hani şimdi boşuna 2 C4'ümü de kullanmak istemiyorum. Neyse. Şimdi benim buradan aldıklarım şu ya, rahat yatağı kırınca bize bir şey vermiyor diye biliyorum. Vermiyordur herhalde. Şimdi yani hiç gardıropla ilgili bir şey çıkmaması üzdü mü üzdü. O biraz sorun oldu. Şuraları açalım. Ama böyle bir şey yapamaz ki. Bir dakika. Abi yani imkanı yok. Ben bir bakabilir miyim? Neredeydi o? Bunu yapamaz. Ya da ben yanlış biliyorum. He evet, bir dakika. Tamam, bunda değil. Tungsten silindir bunda kullanılıyordu. Yani yapmışsın da boşuna yapmışsın. Çelik levha hariç bence bu yatağı yapmak kolay ancak 58 seviye istiyor. İşte o kötü. Buradan başka alabileceğimiz bir şey kalmadı galiba. Son olarak şuraya da bakalım. Tamam. Artık fidan da alabileceğiz bu adamın evine gelmemiz sayesinde. Merak da ediyorum biliyor musunuz?
Video hatırını açsam mı? Ama 3C4'ümüz var. Hani içinden belki mükemmel bir şey çıkacak ama yani emin de değilim şimdi. Ben bir baksam mı oraya ya? Şu an var ya, içim içimi yiyor. Bak diyor, bak diyor. Bir yandan da yok bakma diyor. C4 boşuna gider diyor. Daha kaç tane ev var diyor. Şimdi. O zaman buna bakmıyorum. Videomuzu da burada bitiriyorum ve bir raid'e gittik. Çok da iyi şeyler oldu diyeceğim. Şunu aldık ya biz, başka şeyler de alabiliriz. Her şey çok önemli ya şimdi. Ha, buradan hiçbir şey bırakmadan adam akıllı dönmek istiyor. Bu adama bir şey bırakırsak bizim elimize hiçbir şey geçmeyecek. O adam sevinir. Ve bizim de adamı böyle çok mutlu etme çabasında falan olmadığımız için, çabamız olmadığı için. Tamam. O zaman artık buradan alabileceğimiz, yapabileceğimiz bir şey kalmamış. Videomuzu da bitirelim. Evet arkadaşlar. Raid videomuz buraya kadardı ve bence çok güzel oldu. Yani eğlendim ben. Raid çok da iyiydi. <laughs> Hiçbir şeyim yoktu. Ama artık var. Bu raid sayesinde gördüğünüz gibi bayağı şey kazanabiliyorsunuz. Raid'i herkese tavsiye ederim bir kere zaten. Çok karlı bir şey. Şuradan da almadıklarımızı alalım. Tamamdır. Evet. Ve artık videomuzu bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.